A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sunar.
Herkese merhaba, ben Orkun Yazgan. Euro iki bin yirmi dörtte artık büyük final heyecanı geldi çattı. Final on dört Temmuz Pazar günü İspanya ile İngiltere arasında oynanacak. Şimdi baktığımız zaman İspanya grubunda üç maçını da kazanarak dokuz puanla lider olarak bir üst tura yükselmişti. Son on altılar turuna yükseltmişti. İngiltere ise C grubunda mücadele etti ve beş puanla çıktılar. Bir galibiyet, iki beraberlikle çıktılar. Grup maçlarında özellikle ülke medyası tarafından çokça eleştirildiler. Sonrasında son on altı turunda İspanya Gürcistan'ı mağlup etti ve çeyrek finale yükseldi. Danimarka'yı eleyerek gelen Almanya'yı da çeyrek finalde saf dışı bıraktıktan sonra yarı finalde turnuvanın güçlü ekiplerinden Fransa'yı da mağlup etti ve finalde İngiltere'nin rakibi oldu. İngiltere'ye baktığımız zaman İngiltere'de son on altılar turunda önce Slovakya'yı geçti. Ardından çeyrek finalde İsviçre'yi, iyi işler yapan bir takımdı, İsviçre'yi geçti ve yarı finalde de çeyrek finalde bizi saf dışı bırakan Hollanda'yı kupanın dışına ittikten sonra finale kaldılar ki İngiltere geçtiğimiz son turnuvada iki bin yirmide de yine finale kalmıştı ve penaltılarda İtalya'ya kaybetmişti. Evet, İspanya-İngiltere finali heyecanı, coşkusu yaklaşıyor. Euro iki bin yirmi dört haberlerini aktarmaya devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.
A Milli Futbol takımımızın erkek bakım markası Gillette sundu.